Merhaba arkadaşlar. River Crossing IQ oyununun 8. bölümünün çözümü için tekrar sizlerle beraberiz. 8. bölüme girelim. Bizden ne istiyor? Bizden 3 tane adam ve bunlarla bağlantılı olan 3 tane para çuvalını karşı kıyıya geçirmemiz isteniyor. Şöyle bir durum var. Eğer bir kıyıdaki para miktarı, çuvaldaki para miktarı oradaki adamların sahip olduğu paradan yüksek ise adamlar bu parayı çalıp kaçabiliyorlar. Yani nasıl diyeyim? Mesela 5000 doları sahip olan sarılı adam eğer 8000 dolarlık çuvalın yanında yalnız olursa alıp kaçabiliyor bunu. Ya da iki tane adamın ki mesela sarı ve mavili adam 8000 çuvalın yanında oldu mu tekrar bunlar çalıp kaçabiliyorlar. Buna dikkat ederekten bu oyunun çözümünü yapacağız. Başlayalım hep beraber. Öncelikle şunu yapalım. Mesela tekneye kırmızılı adamı koyup tek başına gitmeye çalışalım. Ne olacak? Sarılı ve mavili adamlar 8000 dolarlık para çuvalı boş olduğu için direkt onu çaldılar. Şimdi bu oyunun çözümünü hep beraber yapalım. Tekrar başlatıyorum oyunu. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle sarı adam ve 5000 dolarlık onun çuvalını karşı kıyıya geçiriyoruz. 5000 dolarlık çuvalı bırakıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Sarı adamı tekneden alıyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? 3000 dolarlık çuvalı koyuyorum. Karşı kıyıda da 5000 dolarlık çuval olduğu için ancak kırmızılı adamla karşıya geçebilirim. Diğer adamlarla karşıya geçmeye çalışırsam onların sahip olduğu para toplam paradan daha az olacağı için parayı çalacak ve kaçacak. Bu yüzden kırmızılı adamı sandalımıza koyuyorum ve karşıya geçiriyorum. Burada parayı boşaltıp tekrardan kırmızılı adamımızla nehrin karşı kıyısına geçiyorum. Şimdi karşıda 5000 dolar ve 3000 dolarlık iki tane para çuvalımız var. Mantık olarak ne yapmamız gerekir? Kimleri karşıya geçirmemiz gerekir veya neyi karşıya geçirmemiz gerekir? Tabii ki bu iki çuvala sahip olan iki adamı karşıya geçirsek hiçbir problemle karşı karşıya kalmamış oluruz. Yani maviliği ve sarılı adamı teknemize alıp karşıya geçirirsek karşıya geçtiklerinde hiçbir problem yaşamayacaklardır.
Burada da ne yapıyoruz? Sarılı adamı bırakacağız. Mavili adamı alacağız. Mavili adamın parasını alacağız. Ve onunla tekrar karşı kıyıya geçeceğiz. Hep beraber geçelim. Karşıya ulaştığımızda şimdi bunları bırakıyorum burada. 8000 dolar ve sahibi olan kırmızılı adamı teknemize alıyorum. Ve karşıya geçiriyorum. Tekneden ikisini de boşaltıyorum. Sarılı adam ve onun sahip olduğu 5000 dolarlık çuvalı salımıza koyuyorum ve karşıya geçiyorum. Burada 5000 dolarlık çuvalı bırakıyorum. Mavili adamı alıyorum. İkisini beraber karşıya geçiriyorum. Karşıya ulaştığımızda iki adamı birden sandaldan indirip karşıda 8000 dolar var. Tek başına iki tane çuvalımız. Bu paraya sahip olan kim var burada? Bu adamlardan kırmızılı adam. Bu iki paraya sahip. Kırmızılı adamı teknemize bindiriyorum. Karşıya geçiriyorum. 3000 dolarlık çuvalı alıyorum. Tekrar karşıya geçiyorum. Çuvaldan kırmızılı adam ve 5000 dolarlık çuvalı indiriyorum. Şimdi 3000 dolarlık mavi çuvalı indiriyorum. Ve karşımda 5000 dolarlık sarı çuvalımız yalnız başına duruyor. Bunu almaya kimi göndermem lazım benim mantık olarak? Eğer kırmızılı adamı göndersem ne olur? 8000, 3000 daha 11.000 dolar. Mavili ve sarılı adamın yanındaki çuval parası. Yani çuvalda olan para miktarı. Fakat bunların toplamda 8000 doları olacağı için çalıp kaçacaktır. Burada tek bir yol var. Sarılı adamı karşıya göndermek. Teknemize bindiriyorum. Karşıya gönderiyorum. Para çuvalını alıyoruz. Tekrar karşılaşıyoruz. İkisini birden sandaldan indirdiğimde oyunu bitirmiş oluyoruz. 9. bölümün çözümünde tekrar bir araya gelmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.